Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Eren. Yiğit Eren kanalına, hepiniz Yiğit Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Eski kanalımın adı Yiğit Eren'di. O yüzden aklıma o geldi. Kusura bakmayın. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi bir maç yapacağız ama şu an tekrar dene dedik. Rakip bulunmuyor. Ama biz bulacağız. Ben bulunca tekrar kayda başlarım. Arkadaşlar rakip bulunsun tekrar başlarım dedim de kapattıktan sonra hemen bulundu. Bağlantı durumu kontrol ediliyor, güncelleniyor. Gördüğünüz gibi derecem dokuz. Ee, şimdi naneyi yedik arkadaşlar. Bizim yani, yani böyle. Şurada Mbappe oynuyordu Karim Benzema'nın yerine de. Sıkıntı şu, o. Arkadaşlar sıkıntı büyük. Hı hı. Naneyi yedim arkadaşlar. Tamam. Başlayalım o zaman. Yani korkmayacağım. Oynayacağım düzgünce maçımı yapacağım. Yenilirsem yenilirim, kazanırsam kazanırım. Artık şansa kalmış bir şey. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neden bunu şimdi söyledim bilmiyorum. Yine de siz abone olup like atmayı unutmayın kankalar. <clears throat> Hay senin ben hurdanın ya. Allah Allah. Burada bir video çekiyoruz. Ana. E ben ki. Tövbe estağfurullah. Fenerbahçe stadyumundayız. Benim stadyumum, Fenerbahçeliyim. Seleme sahip olmasın ama. Benzema başla verdi Vieira'ya. Vieira verdi Pedri. Pedri şöyle uzun bir dik de olmadı. David Beckham, David Beckham bıraktı Alphonso Davies. Alphonso Davies bıraktı Forlan. Forlan, David Beckham, Pedri. Pedri. Alphonso Davies var orada ama Karim Benzema aldı o topu. Lan ver lan Makelle. Makelle Karim Benzema aldı. Ver lan. Mane alamadı. Arnold aldı. Şimdi Casillas. Casillas bıraktı Nesta. Nesta bıraktı Makelele. Makelele bıraktı David Beckham. David Beckham bıraktı Forlan. Hocam Kaka'da top. Zico aldı topu. Ver lan. Lan. Cannavaro. Lan ver ver. Kaleciye dön. İnternet. Şu an çok kötü. Karim Benzema. Nesta. Hocam. Hocam. Serdar yeter. Yapma. Allah rızası için yapma. Mane. Helal lan Mane.
Mane tekrar alır. Ondan sonra bırakır. Hayır. Kaka. Bıraktı David Beckham. David Beckham. Bıraktı Alphonso Davies. Alphonso Davies. Forlan. Arnold girdi araya, aldı topu. Arnold uzun canı oynadı. Alphonso Davies. Ama Pedri'ye gelmiyor o top. David Beckham. Aha. Oha lan. Cannavaro. Alphonso Davies indirdi. Forlan. Forlan. Forlan bıraktı Kaka. Kaka bıraktı Robson. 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 Courtois. Trent Alexander-Arnold uzun canı gönderdi. Abi arkadaşlar ben uzun oynamayı seviyorum bu arada. Vieira, Roberto Carlos. Carlos uzun oyna. Ya Delight. Forlan. Forlan. Beckenbauer aldı o topu, verdi Alexander Arnold. Adama Traore'ye geldi mi? Geldi vallahi aldı. Ya Mane yapacağın iş mi ya? Aga be! Ya Vieira ne yapıyorsun ya? Kim attıydı? Vieira mı attıydı? Beşiktaşlı bir kardeşimizmiş herhalde. Kaka. Bıraktı David Beckham. David Beckham Vieira'ya. Courtois aldı. Forlan elleyemiyor top bilene. Hemen uzun oynadı. Hemen. Kim indirdi? Kaka. Ya geldi top. David Beckham. Beckham bıraktı Forlan'a ama Beckenbauer aldı. Courtois'a verdi. Courtois Adama Traore. Pedri. Benzema ya. Casillas. Arnold. İlk yarı bitiyor. Allah'ım ya. Mbappe olsaydı şimdiye direkt arkadaşlar çok hızlı koşardı. Mbappe'nin böyle bir deliliği var. David Beckham, Nesta. Forlan gelmedi. Karim Benzema alamadı. Kaka yer aldı. Helal Vieira. Ya Mane. Arnold. Arnold bıraktı Kaka ya ama Zico kaptırdı, aldı, geri kaptırdı. Ferran Torres. Makelle. Makelle bıraktı David Beckham. David Beckham. Oradan bir şut denemesi. Courtois parmaklarının ucuyla değdi. Yo değmemiş. Ben değdi sandım. Korner sandım. Karim Benzema indir onu kafayla oğlum ya. Heh. Adama Traore.
Lan oğlum. Hocam faul hocam. Vallahi billahi faul. Casillas. Abi Casillas çok iyi ya. Hadi bismillah. Ben normalde atıyorum da. Attı. Abi. Sen kimsin de bana o ikonlarla, o mor kartlarla bana gol atacaksın. Arkadaşlar ben iyiyim ya. Çok iyiyim PES'te. O, o da uzun oynuyor. Şöyle biz de uzun oynarız. Sen oynayan da biz oynayamaz mıyız? Allah Allah. Biz de insanız. Serdar yeter. Yeter. Adama Traore alamadım. Gerrard. Gerrard bıraktı Arnold. Arnold, Arnold bıraktı Kaka. Kaka bıraktı Ferran Torres. Ferran Torres. Kaka'ya geri geldi. Adama Traore aldı. Benzema'ya verdi. Mane koş. Mane. Mane hızlısın. Abi direkt. Hayır ya. Makelle. Abi alın şu topu. Helal. Abi Casillas bende de vardı ikon hali de. O da çok kötü bir kartıydı. Hoşuma gitmiyordu hiç. Sildim sonra. Robson. Bıraktı hocam Ferran Torres. Cannavaro in, alır o topu. Cannavaro uzun oynasın. Mane'ye geldi o top. Mane'ye geldi de. E, oha. Oha ama yani. Çok ayıp. Lan oğlum lan. Ya abi ben oradan inşallah gol atarım çünkü biraz kötü olacak. Adam bırakıyor. Evet, bekliyoruz. Yani eğer çıkarsa çok kötü olur. Hocam niye bekletiyorsun bizi ya? Heh, geldi arkadaşlar. Ronaldo. Pedri aldı o topu. Bıraktı Zipco. Mane sakatlanmış lan. Ya hain Beşiktaşlı sakatlanmış.
Ya yedik işte. Kortos yapma ya. Ya abi. Benzema bıraktı Zico. Zico hocam bıraktı Mane. Mane. Oynadı Makale. Oynamadı. Aha. Ya Mane ne yapıyorsun ya? Alin Kalan'da geldi o top. Uzun bir top. Uy, adamın yapmasını. Ya offside'ı verme ya. Tahmin ediyorum. doksan artı üç vermiş hakem. Oynayacağız. Çok bir şey yok. Neyse. Neyse bıraktı Alphonso Davies. Alphonso Davies, Ronaldo. O Beckenbauer. Ve bir bir maç bitiyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve de bay bay. Ben Heh.